Kuku.
Kuku. Kuku.
Günaydın. Bugün günlerden cuma ve saat 9'a çeyrek var. Kızlar uzun 1,5 saattir uyanık.
No.
Dudağı çıkarıp söylemen lazım. Bugün hava serin olacak. 18, en fazla 25 derece, 18 ile 25 derece arası. Yağmurlu. Biraz iyi gelecek çünkü şu son günler hava bayağı sıcaktı. Yağmur olmasa iyiydi ama. Çünkü kız bu ne, bu elin ne? Bu elin ne senin? Yağmurlu olmasa iyi olurdu çünkü çocuklarla parka gidebilirdik ama maalesef yağmurlu ve yapabileceğimiz pek bir şey yok. Hava çok sıcak olunca evde kalıyorsun. Hava yağmurlu olunca evde kalıyorsun.
Mama, mama.
Mama, mama. Okey Azra, konuşabilirsin. Ama dudağı çıkarıp.
Okay.
Okey. Azra. Saçların nerede? Evet. Gözün nerede? Burnun nerede? Dudakların nerede? Evet. Anneye öpücük ver. <laughs> Buradan öpücük öpücük. <laughs> Ay ne oldu Luna'ya?
No, no.
Biz bu hafta Azra'ya geceleri kitap okumaya başladık. Ondan önce kitap okumuyorduk. Parce que sanki küçük gibi geliyordu. Je sais pas. Okumuyorduk. Ve önceden kitapları çok hızlı çeviriyordu ve hiç bakmıyordu da aslında. Şey yapıyordu. Yırtmaya falan çalışıyordu. Artık yani akşam okuduğumuz kitapta ilgileniyor, merak ediyor, anlıyor da.
Bye bye.
Ve bu çok hoş oldu. Kendisi de çok isteyerek yapıyoruz bunu. Hani gel kitap okuyalım dediğimizde gidiyor kolayca yatağa. Önceden biraz zor oluyordu ama artık kitap okuyacağız kitapla deyince daha iyi gidiyor. Ve bu beni mutlu ediyor.
Wow, wow. No, no.
Afiyet olsun.
Are you sure? Oh no, Mama. Look at this.
Azra kendin yap. Çok güzel yapıyorsun. Bak yapıyorsun.
What?
Yapabiliyorsun.
Oui.
Oui, oui. Yaparsın. Evet.
Mama.
Pembe, evet.
Ebe. Mama.
Pembe. Orange.
Mama.
Evet, o pembe.
Anne. Kuş.
O noir.
Wa.
Siyah.
Ya.
Aa, bu violet.
Abo.
Bu violet.
Doye.
Violet.
Kuş.
Evet, bu rouge.
U.
Violet.
Yoy.
Violet.
Yoy.
Evet.
Yoy.
Mena.
Ba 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 sa si si. Liwaya liwaya au du du. Oh oh oh. Si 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 si.
Pembe.
Mama. Mama.
Pembe.
Achi. Na na na.
Dondurman bitince twinkle twinkle yapacağız.
No kiko kiko mema.
Neden?
Mema kiko kiko.
Messi.
Bak mema kiko kiko.
Bak o iyi. Twinkle twinkle yapıyor bak.
Bak kiko kiko.
Bak bak.
Bak.
Luna, keyfin yerinde mi hanımefendi?
Annesi işi.
C'est bon.
Abo.
Oui, c'est babo. On regarde nos vidéos, Anne.
Anne.
Parce qu'Azra, elle adore se regarder.
Anne, anne.
Ça, bu da anne.
Nuna, Nuna.
Evet, Luna et Azra.
Nuna bebe Nuna. Sen Nuna bebe.
Luna. Ça, c'est Luna bébé. Bugün ilk defa böyle AliExpress'ten verdiğim sipariş postayla imzalı şekilde geldi. İlginç. Bakalım bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Bebek değil de çocuk halısı gibi bir şey var. Hemen şuraya düşünmüştüm. Açalım bakalım. Neyse iyi ki bunlardan birkaç tane almadım. Çünkü hiç umduğum gibi değil. Bu ancak olsa olsa belki balkona olur.
1, 2,
Galiba 25 euro ne ödemiştim.
3, 4,
Tant pis.